Hepinize merhaba çileklerim. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Allah. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir ev yapacağız. Evet. Daha çok saray yapacağım. Yani saray gibi bir ev yapacağım arkadaşlar. Böyle çok çok büyük olacak. Daha doğrusu ben burayı da yapabilirim. Harbiden ben buraya devam edeceğim arkadaşlarım. Şimdi burayı böyle, burası benim ana evim olacak. Yani apartman yapacaktım daha doğrusu. Ama sonradan vazgeçtim. Dedim ki böyle şey olsun. Aa, yanlış yanlış yanlış. Neyse. Bir saniye arkadaşlar, yanlış bloğu aldım. Nerede o şey? Yanlış yerden gidiyoruz. Her neyse. Arkadaşlar bu arada umarım videoyu beğenirseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Konuşamadım. Yorum atsanız da çok sevinirim. Yani genellikle çünkü videolarımda hiç yorum olmuyor. Daha doğrusu uzun videolarımda. Belki birkaç tane oluyor da o da çok az yani. Her neyse. Ya siz niye buraya geliyorsunuz ya? İlla öldürmem mi gerekiyor ya? Gidin ya. Gidin ya. İstemiyorum sizi ya. Sizi öldüreceğim ben ya. Rahatsız oluyorum. Neyse ben bunları öldüreceğim kılıçla. Kılıçla aslında bir fark etmiyor ama yine de olsun. Ben buna devam edeceğim çünkü düzeni bozulmasın yani. Böyle en azından böyle şey olsun, böyle sanki böyle böyle arada sırada böyle oluyor ya arkadaşlar yani. Mesela siyah bloğun üstüne beyaz blok eklemişsin gibi. Böyle oluyor yani bazen ama her zaman değil. Bu kaç katlı oldu? Bir saniye bir bakacağım. Aa, koyuncuk. Bir, iki katlı oldu arkadaşlarım. Herhalde. Yok, 3 3. Bakayım. Burada bir tane delik var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2. Ben niye kekeme gibi konuştum? Her neyse. Bununla devam edeceğim. Ama şimdi ben buna devam etmek istemiyorum. Çünkü ben yani şey böyle daha farklı bir şey yapacağım. Böyle gizli alan gibi bir şey. Öyle gizli bir alanım vardı ama ben bunu daha farklı yapacağım. Birisi böyle üstte olacak. Bu ay üstte vardı yani üstte olan alt zemine yapacağım. Bir saniye, orada siyah bir şey vardı. Allah Allah. Her neyse. Arkadaşlar şimdiki altta tabii ki de demir olur. Yani alt tarafa doğru. Burası Sığınak yapmak istiyorum ben. Benim bir sürü sığınağım var ama ben sığınak yapmayı çok seviyorum. Veya hapishane. Çünkü çok yani daha fazla güzel oluyor bence. Nedenini ben de bilmiyorum. Ama yine de böyle yaparsam güzel olur diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben böyle bir şey yapmayacağım. Ben daha güzel bir şey yapacağım. Ne yapacağım sizce? Luna Park. Ama Luna Park'ı yapmıştım. Ama korku tüneli yapmamıştım. Korku tüneli. Yaparsam, yapabilirsem. Ama ya yok ki. Neyse arkadaşlar boş verin. O fikri duymadınız. Öyle bir fikir yok. Ne yapsam acaba ya? Buldum. Bulmadım. Ne yapabilirim? Buldum. Hayvanlar için bir yer yapabilirim. Ya da daha farklı bir şey de yapabilirim. Arkadaşlar aklıma hiçbir fikir gelmiyor. Çok mutsuz oldum bakın. Bakın siz de sıkılıyorsunuz böyle yani. Kötü oluyor. Ne yapsam ne yapsam? Buldum. Herhalde. Şöyle. Buradan geçit yapacağım böyle. Karşıya geçme geçidi ama böyle alttan. Böyle camdan böyle çok güzel bir şey. Bakın burada bir tane cam alacağım. Böyle giriyorsunuz sonra böyle fanus gibi bir şeye. Oradan sizi böyle geçirtiyor. Bu böyle etrafı gezebilmeniz için bir şey. Daha doğrusu şöyle yapalım. Bunları şöyle ileri ileri götürmemiz lazım. Bu birazcık uzun sürecek herhalde ya. 5 dakika bile olmuş şu anda arkadaşlar. Ama bence güzel olacak. Yani bence beğeniyoruz diye düşünüyorum. Ay burası çok küçük oldu. Dur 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 dur. Dur burası çok küçük oldu. Kıralım şuraları şöyle arkadaşlar. Çünkü burası çok çok minik oldu yani. Ben bu kadar minik bir yerde mesela bir aile geçecek, tamam mı? 3 kişilik 4 kişilik bir aile. Onlar nasıl geçecek buradan? Geçemeyecekler. Çünkü burası çok dar. Onlar için olması da lazım. Bakın şöyle mesafeli. Evet, iki boşluklu bence oldu.
Şöyle çıkartalım. Ay hayır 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 hayır. Şöyle şurayı Allah. 6 dakika bile olmuş arkadaşlar ya. Çok hızlı oluyor yani. Ben çok üzülüyorum. Her neyse şimdi ben şöyle şuraya şurayı bitireceğim. Sonra da merkez yapacağız buraya. Hı? Umarım oluyordur yani. Çünkü bazen böyle eşitlenmiyor. Umarım eşit olur yani. Yoksa yani çok üzülürüm. Emeklerim boşa gider. Uy. Zor olur yani. Zor, zor olur. Hı. Evet. Sonra da buradan geri yukarı çıkıyorlar. Böyle bir şeyler. Ya bir saniye, ben burada böyle gitmekle uğraşmayacağım arkadaşlarım. Şöyle. Böyle sırayla. Ay geride kaldı ya. Hızlı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sıkılıyorsanız yani özür dilerim. Şöyle yaptık. Burada. Buraya da yapalım. Arkadaşlar şimdi size bir soru soracağım. Günün sorusu gibi bir şey bu. Sizin en sevdiğiniz gitme yolu, yani gemiyle gitmeyi mi seviyorsunuz, otobüste mi gitmeyi seviyorsunuz? Yani çok saçma bir soru ama benim aklıma geldi. Bazen böyle saçma sorular gelir benim aklıma. Her neyse. Uy. O zamana kadar da sizinle sohbet edelim yani. Ne yapabiliriz ki başka? Hiçbir şey yok ki. Ne yapabiliriz? Uy. Her neyse arkadaşlar, benim aklıma fikir geldi. Size bir kanal önerebilirim. Kanal önerebilirim sizlere. Ay. Mesela bir düşüneyim. Toca Life Queen bence güzel bir kanal yani. Hoşunuza gider diye düşünüyorum. Merve Mio var. O da çok güzel bir kanal. Onu da tavsiye ederim. Başka, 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 başka.
At Kafası YT. Bence bu kanalı çoğunuz biliyorsunuz ama bilmeyenler için yani güzel bir kanal. Yani ben seviyorum. Bazı oyunda da var. Yani ben çok fazla kanal yok. Genellikle hep aynı kanalları izliyorum. Yani çok fazla kanal izlemiyorum. Genellikle hep aynı kanallardan aynı videoları izliyorum. Bir de ben sürekli aynı şeyleri izliyorum. Bıkmadan, sıkılmadan aynı şeyleri izliyorum. Filmleri de. Ay arkadaşlar 10 dakika bile olmuş şu ana kadar. Çok sıkıldım. Tamam burayı ay. Şimdi ben buraya da yapalım. Ay çok yavaş bura. Uçacağım ben. Hı. Şöyle şunları koyalım teker teker. Arkadaşlar oluyor bu arada. Tamam. Arkadaşlar. Ama buranın su almaması lazım. Bakın. Bakın. Burası su alırsa ne olur? Aa, sünger koyabilirim. Mantıklı, tamam. Tamam, burayı hallederim ben su alsa bile. Yani su almasın bence. Yani niye alıyor ki su? Evet, su aldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben burayı süngerle alacağım. Sünger, sünger, sünger. Sünger verin bana lütfen. Sünger, sünger. Wow. Ben ne yapıyorum ya? Sünger lazım. Ama sünger yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar süngerimiz yok. Nasıl yapacağım ya? Sünger ben mi bulamıyorum? Allah'ım ya. Sünger. Ya suyu çekmemiz lazım. Süngerden başka bir şey su çekmiyor. Ah buldum. <laughs> Bak sünger olsun. Bak sünger. Bakın su alıyor değil mi?
Yapıyorum. Birazdan bu süngerleri kıracağım. Tamam, şimdi kırınca gidiyor mu? Yes. Yaptım arkadaşlar. Bunlar böyle şimdi böyle gidecekler böyle. Aa bakın balıklara bakın falan. Böyle güzel olacak. Böyle balıklara falan bakacaklar. Çok eğlenecekler yani. Her neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatacağım. Zaten videonun sınır süresine de gelmişiz. Aa papağan. Ben buraların tepesinde yapmak istiyorum. Aa çok güzel ses çıkıyor. Her neyse arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atıp ve bildirimleri açarsanız çok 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 sevinirim. O zaman bye bye.